Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Doğruldu Çanakkale. Bir amansız savaş ki Tanrım tekrarlatmasın. Top tüfek ateşiyle vuruldu Çanakkale. Böylesi acıları bir daha yaşatmasın.
Cehennem ateşiyle kavruldu Çanakkale. Kollar kopmuş omuzdan, uçuşur gövde bacak. Anzak'ı, İngiliz'i kaçıyor köşe bucak. Bu vatan bizim Mehmet, yine bizim olacak. Gözlerdeki yaşlarla yoğruldu Çanakkale. Boğuldu siperlerde on binlerce neferler. Aymaz uykuya daldı şehit er oğlu erler. Mehmetçiğin kanıyla vatan oldu bu yerler. Ateş kusan topraklarla çevrildi Çanakkale. Kızıl kıyamet koptu. Yer oynadı yerinden. El ayak kopuverdi erlerin her birinden. Yas tuttu Anadolu. Ağladı kederinden. Cennetteki makama çağrıldı Çanakkale. Ağlıyor için için. Yavuklusu Ahmet'in. Kefensiz gömülmüştü. Mezarı yoktu Mehmet'in. Gitmek için arama. Kapısı yok cennetin. Mahşerin ortasına kuruldu Çanakkale. Yüz yerinden yarayla doğruldu Çanakkale.
Şu karşıki dağda lambalar yanar. Şu karşıki dağda lambalar yanar. Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Şu karşıki dağda kuzular meler, şu karşıki dağda kuzular meler. Kuzu sesi değil de Fadimem, ömürler biter. Kuzu sesi değil de Fadimem, ömürler biter. Ayletme beni, söyletme beni, ayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni.
Şehitlerimize selam duruyoruz. Şehitlerimiz bu toprakların mayasıdır. Malazgirt'te başlayan kahramanlık destanı dalga dalga yayılır. Bir ucunda Topkapı surları, bir ucunda Çanakkale. Mehmetçik bütün cephelerde zafere durur. Büyük taarruzda ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emriyle umudun ve birlikteliğin en büyük güç olduğu tüm dünyaya haykırılırken, Cumhuriyet'in eşiğinde şehitlerimizin kutlu mührü vurulur.
Şehitlerimizin zamanı ve mekanı aşan ruhu, Kore'de fedakarlık, Kıbrıs'ta barış, Afganistan'da şefkat, Libya'da umut, Azerbaycan'da can olurken, Türk askerinin olduğu yedi iklim, üç kıtada şehitlerimize selam duruyoruz. bin yetmiş birde Alparslan'ın, bin dört yüz elli üçte Fatih'in, bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal Atatürk'ün ordusundaki Mehmetler olarak şehitlerimize selam duruyoruz. Ege, Akdeniz ve Karadeniz'de, Fırat Kalkanı'nda, Zeytin Dalı'nda, Barış Pınarı'nda, Zap, Avaşin Basyan, Hakurk, Kandil ve Gara'da kahraman şehitlerimize selam duruyoruz.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok. Bu ne şivandır, şu Yemen elleri ne de yamandır, ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var. Bakın çantasında acep Nesi var? Bir çift kondurayla bir nefesi var. Anam Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası huştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Eledim, eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini yavrum Sineme saran. Aşkın ateşini yavrum sineme saran. Bizi kınamasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare? Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare?